Oyuna gir, evet. Heh.
Tamam, başladığında de bana. Ben değil, ben de şey diyeyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir dakika.
Bugün arkadaşımla birlikte sesli parkur yarışı yapacağız.
Neredesin sen?
Nexus'tayım şu anda, videoya yeni giriş yaptım.
Nexus'ta mısın şu an?
Nexus'tayım. Ama seninle aynı Nexus'ta mıyız bilmiyorum.
Ben de buradayım. Buradayım, buradayım. Tamam.
Bir dahakine istersen tabletten sesli verelim. Çünkü tabletten ses daha iyi geliyor. Hem bilgisayardan ben daha iyi oynuyorum falan falan yani.
Yani olur. Bana fark etmez. Olur.
Şimdi sen bana bir ben önce bir parkur seçeyim.
Tamam, sen seç. Sonra başlayalım.
Az ben de deli gibi çılgın falan oynamışım ya.
Bu arada benim videomu sona kadar izledin mi?
Evet.
Ha, güzel miydi?
Evet güzel.
Senin kullandığın şey ne? Yani YouTube'a çekiyorsun ya.
Tabletin kendi programı var, oradan çekiyorum.
İsmi ne?
Ben Honor marka tablet kullanıyorum. Onun şeyi var. Kendi kayıt uygulaması var, oradan çekiyorum.
Ben Mobizen'le çekiyorum ya. Çünkü başka bildiğim bir yer yok ki program.
10 dakikalık şeyi mi var onun? Süresi mi var onun?
Mobizen'in mi?
Evet.
Yok ya. Yok süresi.
İyi o zaman istediğin kadar çek yani, sıkıntı olmaz. Ha, şu anda dur. Şu anda tekrardan başlayalım.
Bir dakika, tamam. Ya. Sen kaydı aç istersen.
Kayıt açık şu anda.
O zaman konuşsana abi.
Konuştum. Hatta sen mikrofonu sesli de kapattın mı videoya giriş yaptım.
Benim sesim geliyor mu videoya?
Geliyor geliyor. Çünkü bilgisayardan deli gibi hoparlör çıkıyor.
Ha, o zaman herkese selam arkadaşlar. Nasıl?
Bilgisayardan deli gibi ses geliyor çünkü.
Ha, o zaman izleyenlere buradan selam olsun. Yani parkur yaptım. Öyle.
Aleykümselam. Burada ayar yapayım. Ha. 360 derece ayar. Ha, başladık şimdi. Ben şu beyaz olandan başlıyorum.
Başlıyoruz mu?
Evet başlıyoruz. Şu beyaz olandan daldım ben parkura.
Tamam. Lan bu parkur biraz karışık ya.
5 tane anahtar toplayacağız. Ondan sonra parkur bitecek yani.
Oha ya, ben nereden bulayım 5 tane var? Biraz zor ya.
Bulmak zorunda değilsin. Şeyi var bunun. Böyle ilk beyaz olan yere göre de mavi anahtar var. Ondan sonrası zaten şey. Kapıları ona göre yapmış adam. Parkurlara anahtarları ona göre koymuş.
Ya nereden gittin ya ilk başta? İlk başta nereden gittin?
Beyaz yer var ya, beyaz bir tane emoji.
Bir dakika şuradan yer var.
Başlangıcın orada. Ha, burada kayboldum şeyde. Adam deli gibi çim bloğu koymuş.
Aa, valla ilk anahtarı buldum ben.
İkinciyi arıyorum ben de hiç bulamadım.
Ben maviyi buldum şu an.
Maviden sonrakini bulamıyorum işte.
Yani bu parkur biraz zor gibi ya. Yani.
Ben yani arayıp da bulamazsam sonrakine geçeceğim yani. Tek tek.
Yani geçerim ya ben de bulamazsak sonrakine. Çok da şey değil.
Evet. Çok sinir oldum şu anda.
Valla diğerleri yok ya.
Bir dakika. Aa, gizli yer buldum. Oraya koymuş anahtarı.
Nerede? Kaçıncı anahtar?
İki. İkinci anahtar.
Nereden ki? Bana da göster.
Dur bir dakika.
Kanka bana da göster.
Şu mavi kapının arkasındaki yerde bir gizli delik var. Oradan oraya anahtar gizlemiş.
Bir dakika. Çark mı?
Ne çarkı ya? Ha, yani çark değil.
Burada çark var da ona göre dedim.
Ha, bu arada yeşili aldım.
Ya abi bu ne ya? <laughs> Allah. Kanka sen direkt kazan ya.
Girmesi
Bu ne ya? Ben bir tane buldum.
ben vallahi buldum da çok o deliği bulana kadar kanser oluyorsun ama. Maviden sonraki deliği bulana kadar. Ben yeşili buldum, şu anda yeşile dalıyorum. Yeşil de zorlaşmaya başladı bu arada. Lazerler falan var.
Aha bir dakika. Yok. Ben nereye düştüm abi ya?
Ya öldüm ya.
Ben... Nasıl öldün ya?
Ha, toksik lava değdim. Ey, o mor şey var ya o.
Ya abi. Ha baştaki mi?
Baştaki değil. O yeşil kapının arkasında bir yerde değdim. Bu da gökkuşağı lazerine de değmemen lazım.
He tamam.
O da aynı etkiyi yapıyor. Direkt 2000 puan gidiyor ve sen...
Hı. Kanka sen biraz şey parkur setteydin ya böyle yarışmalı böyle parkur yapmalı yani.
Ha,
Biraz bulmaca gibi.
ha, aslında bulmaca gibi değil. Yani anahtarları aldıkça öbür kademelere geçiyorsun, orası öyle de.
Ya ben böyle parkurda hiç yapamıyorum ya. Çok zor yani.
Ben yapıyorum da gene de bayağı uzun sürüyor yapması.
Evet öyle.
Bu arada adam anahtarı nereye koymuş ya? O şaka maka anahtarı arıyorum. Lan bunu hangi yabancı yaptıysa bir tarafına koyacağım ya. Yeşil tarafın arkasına anahtar yok anasını satayım ya, çıkış.
Hı.
Çıktım.
Çıktın mı?
Çıktım çıktım, başka bir parkura giriyorum.
Beni de davet et. Bir dakika.
Kanka sen şu an videoda mısın gerçekten?
Evet, videodayım gerçekten.
Konuşsana abi.
Konuşuyoruz ya burada. Aa, ay,
Ne bileyim ya, konuşmuyorsun gibi geldi.
nerede? Ay, şöyle bildiğim bir parkur dünyasına davet atmaya çalışacağım.
Tamam set bekliyoruz. Reis ya reis. Kral ya bu adam kral.
Ya zor da seçmek istemiyorum. Yani
Yani fark etmez ya.
bu bir tık zor gibi ama ha, olabildiğince kolay seçtim.
Bakacağız bakacağız.
Davet atıyorum. Bunun zorluğu bir tık düşük gene benzerlerine nazaran.
Yani zorluk göstermiyor şu an. Ama zor gibi.
Ben de şey diyor, direkt zor diyor girmeden önce. Ha, bu arada anahtar var.
Geldim geldim. Sen öldün mü?
Az önce evet öldüm.
Evet. Ben aldım, seni bekliyorum istersen.
Şey çünkü tabletten pek iyi parkur yapamıyorum.
Ya da yap.
E şimdi anahtarı almıyor. Ha, toksik lava sen devam et devam et, ben geride kaldım ya.
Kanka. Tamam ya, ben devam edeyim. Ben gelirim. Valla tablet zor gibi bence.
Ben gelirim.
Yani.
Android biraz zor evet.
Telefon ve PC biraz kolay ya. Daha kolay.
Tablet büyük olduğu için kontrol biraz zorlaşıyor.
Yani evet öyle. Allah'ım ben de öldüm. Öldüm ya.
Şimdi anahtarları almıyor.
Almıyor mu?
Yeşili alıyor, sarıyı almıyor. Sarıyı alınca ölüyor.
Ha. Neyse ben bir yapmaya çalışacağım. Ben ileride öldüm biraz. Bir dakika. Şöyle.
Ha, sarı anahtar alındı, yeşil anahtar toplandı ve yine gittim.
Öldüm. Ama ben şu an ilerliyorum ya. Bilmiyorum.
Ha, onun iki anahtarın arasındayım ve almıyor.
Gelmiyor. Aga be. Kötü oldu.
Abi bu nasıl bir şey ya?
Ya bu nasıl parkur kanka ya? Ben de ölüyorum.
Modemin dibindeyim. Ona rağmen böyle yapıyor.
Ben de modemin dibindeyim şu an. İnternet sıkıntısı. Oyun kasmıyor ya şu an. Bilmiyorum.
Benim de tabletin işlemcisinden dolayı oyun kasmıyor ama
Valla ben dün video çekerken oyun biraz kasıyordu. Şimdi video çekiyoruz yani.
ha, o da ayrıca bir yük çünkü.
Ama çok kasmıyordu ya, yani yapabiliyordu. Bir dakika.
Hadi al sana anahtarı.
Allah'ım ya.
Almıyor. Ya o oyunu almıyor anahtarı.
Kanka istersen çık gir ya. Yani. Olur mu?
Ben çık gir yapacağım, düzelmeyecek gibi.
Bekle seni davet edeyim.
Davet et bir.
Ediyorum. Heh, hoş geldin reis.
Ha, hoş bulduk tekrardan. Ha.
Tamam.
Ha, bu sefer oldu. Gir çık gir yapınca düzeldi.
Yani öyle yap bence. Çünkü bug oluyor. Yani oyunun bugları zaten Bug Star Planet yani direkt.
<laughs> Evet, Book Star Planet. Ve de sansür Star Planet. Her şeyi gereksiz yere sansürlüyor, sonra bir günlük ban atıyor.
Evet yani. Evet ya. O niye öyle ki? O niye böyle bir şey yapıyor ki?
Bak şey, kedi diyorsunuz sansürlüyor ama küfür ediyorsunuz sansürlemiyor.
Abi randoma bir de şey sansür koyuyor ya bazen.
Neden söyleyeyim mi? Çünkü S, E ve X harfi arda arda gelince malum şeyden dolayı sansür atıyor.
Evet yani randoma bile sansür atıyor ya. Garip yani. <laughs> Nasıl?
Eskiden öyle değil. SG diye kısaltınca bile sansür atıyordu. Şimdi ah nerede, ah nerede. Nereye hallere düştük kim bilir acaba.
Bu oyun bir de buglarıyla tanınır yani. Bug'u da çok yani. Fazla.
Ben Granny'de bak çok var diye biliyordum. Eşyaya atıyordum.
Yani,
Granny'de eşya havada kalıyordu. Granny deliye dönüyordu seni yakalayacağım diyor eşyanın etrafında. Sen de oyunu bitiriyordun.
kanka sana bir kişi hakkında bir şey söyleyebilir miyim? Yani.
Ya evet.
Yani ifşa gibi olmasın da dün ben bir kişi gördüm. Sen görmüşsündür bu arada. Böyle 2025 Ağustos'ta başlamış. 98 level.
Ne?
Valla.
Ben ifşa hesaplarını falan görmüştüm. Hatta adamlar şey diyorlardı. Biz bu oyunu ne zaman doğru düzgün oynamaya başlayacağız? 2025'te başlamış 98 level falan diyordu.
Evet, bir de adamın ismi Ayakta böyle bir şeydi. Neydi?
Ayakta yalarım mı? Ne o ya?
<laughs> Yok ya. Ayakta bilmiyorum bir şeydi. 98 level abi ben dün bayağı bir yani şey ettim adama. Küfür ettim yani. Niye böyle bir şey yapıyorsun falan. Yani.
Bence sansürlenmeyen kelimeleri kullan. Çünkü sansürlenen kelimeleri fazla kullanınca oyun direkt bir günlük banlıyor.
Valla ben gördüm direkt sinir oldum ya abi herkes hile atıyor ya.
Bir kere başıma geldi bu Rafik'ten bağımsız bir şekilde.
Niye ya?
Handikap diyorum, hediye diyorum, like diyorum, sansür, sansür, sansür. En sonu dün yarısı gün girmeye çalışınca çok fazla kaba kelime yazdın. İşte aslında bir günlük hediye banımız var falan falan yani.
Allah'ım ben niye ölüyorum ya?
Ben de bu geçemiyorum.
Ya ben de orada bir takıldım ya sanki.
Ay, kristalin ucunda öldüm bile alamadım onu.
Ama aga be. Kötü oldu. Ya bir de ben şey yani böylelerini görünce sinirleniyorum ya. Bu Rafik'ten sonra mı böyle oldu ya? Herkes
Rafik'ten sonra böyle oldu. Herkes hile basmaya başladı.
herkes hileye başladı ya. Vallahi ben sevmiyorum ya. Niye böyle bir şey yapsınlar ki abi? Oyun yani.
Alt tarafı piksel oyunu.
Oynayın. Yani
Siz gelmişsiniz burada hileyle ego yapıyorsunuz.
Yani hileye bence hiç gerek yok yani. Kendiniz oynayın kasın yani. Ne gerek?
E tabi hile ise ben daha iyi hile yapar gider satın alırım. Ondan sonra gider kendimi bir günde gizli 105 level'a çıkartırım. Kimseye de söylemem. Ondan sonra
Yani bu hileyi zaten paranla yapıyorlar değil mi?
evet, o Discord sunucusu falan da değil. Direkt gidiyorsun kendi sitesinden 290 TL anahtara satın alıyorsun. Ona 2-3 gün hile yapmak için de ayrıca 40 lira para yatırıyorsun.
Kanka biliyor musun dün ne oldu?
Ne oldu?
Dün. Şey ben bir başka hesabımdan oyuna girdim öylesine Legacy'den. Çarktan şey almak için. Yani çarkı çeviriyorum ya bileti almak için öylesine girdim. O ayakta şey var ya 98 level bana biliyor musun ne yazdı?
Ne yazdı?
O BSP itiraftaki şey cümlesini bana yazdı yani. Hile satın yani ilgilenmek istiyor musunuz? Yani ban ihtimali 0 ve 90-100 level arası isterseniz yani ilgileniyor musunuz? Böyle bir şey yazdı. Direkt.
Gerçi ben 110 level için düşünebilirim de o kadar Rafik'ten sonra yapmam onu ya. Zaten adam hileden dolayı olay oldu. Bir de olay çıkartmak istemiyorum yani.
Kanka bence yapma ya. Bence yapma. Gerek.
Bu ara kristali aldım da sonra tekrar tekrar ölüp duruyorum.
Ya ben de <laughs> ölüyorum ancak. Ya kanka bence yapma yani.
Çünkü
Gerek yok. Hile.
zaten 103 level olacağım. Ondan sonra zaten bir yıl YKS'ye çalışacağım diye zaten şey olacak. Yine 100 level, 103 level olarak kalacağım eğer etkinlik gelmezse.
Ya etkinlik zaten gelmez ki abi.
Getir ya bir hafta getirseler bile 103 level'ı bayağı ilerletirim yani bir 20 milyon falan.
Oyunun
O bile işe yarar.
kanka sence yani etkinlik getirirler mi? Bence hayır.
Ya çok istenirse Instagram'dan işte BSP etkinlik getir falan diye deli gibi hashtag açılırsa evet. Ama tabii 3 kat kazı gelirse ondan hiç kim.
Abi zaten oyunun haberler kısmında bayağı bir yorumlarda yazıyorlar ama gören yok. Görmüyorlar.
Adminler uyuyor.
Yani şey oyunun yöneticisi kalmadı ki abi. Bir moderatörler kaldı sanırım. Onlar da Nexus getiriyor düzenli olarak. O kadar.
O da yeni Nexus da değil, bir de eski.
Evet eski bir de eski VIP paketleri geliyor. Yani pet gelmiyor, silah gelmiyor. Yani alt gövde gelmiyor. Hiçbir şey. Hiçbir şey yok bu oyunda. Gelişme yok. Etkinlik desen hiç yok. Bak şöyle bir şey yazmış yani bir arkadaş. Eskiden etkinlik çok gelirdi ama insanlar ne yapayım falan derdi ama şimdi etkinlik diye yalvarıyorlar yani. Öyle bir şey var.
Ay evet ya. Gerçekten öyle.
Eskiden etkinlik geldiğinde hiç kimse umursamaz ama şimdi herkes istiyor yani gördüğün gibi.
Bu gidişle ben
Niye öyle bilmiyorum yani. Ben de istiyorum abi ya. Yani ben de istiyorum. Etkinlik gelsin. Güzel yani. Ben yaparım yani etkinlik gelirse.
ya,
Yani oyunun bir zevki de olur.
level kasma işte level atladım falan, o çok zevkli oluyor ya.
Evet. Sen 103 level yap, onun videosunu da çek. Çeker.
Ona özel video çekeceğim. 2,5 milyondan az kaldı şu anda.
Yani çekersin zaten.
Yani 37 milyon 700 bini geçti şu anda.
Kanka az kaldı ya.
38 milyona merdiven de 48 milyon evet 48 milyona merdiven dayadık. 37 diyorum. 50 milyonda zaten yeni levele geçiyor.
Anladım. Şimdiden hayırlı olsun kanka.
Sağ ol.
Zaten az.
Ya hep orada ölüyorum, sinir oldum ya. Parkur <laughs> geçin.
Vallahi.
Bak, birinci kısmı geçiyorum, ikinci kısmı geçemiyorum orada. Çünkü iki blokluk arası var ya oranın.
Ben de. Vallahi. Evet.
İki blokluk olduğu için tablette kontrol edemiyorum fazla orayı.
Evet. Hı, anladım.
Bak yine öldüm. Sinir. Benim
Ben de en son küfür ediyormuşuz. Etmek.
has diye şöyle hasından bir küfür.
Yani.
<laughs> Video video demiyormuşuz, küfür basıyormuşuz.
Ben,
<laughs> Parkur yapan Polonyalıya.
evet.
İci'nin arkadaşı kesinlikle. Çünkü Polonya'da kendisi malum fazla popüler kendi iyiliği için.
Aa ben de sarıyı alamıyorum ya. Şu an.
Çık gir yap.
Bir dakika bir deneyim oluyor mu? Tekrar olmazsa.
Ha sonunda geçtim orayı.
Geçtin mi?
Geçtim. Hatta bak
Ya oha ben de ikisini de almıyor şu an.
üstte
Tık yaptım.
dur. Dur ben
Şans yok ya abi. Bir davet at. Geleyim.
şu an öbür kristali sen çıkarken aldım.
Tamam. Tamam geliyorum.
Deli gibi öle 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 sonunda parkuru bitiriyoruz yani.
Valla ben şu an geçemedim de.
<laughs> Geldin mi oyuna? Ha, ha girdin tamam.
Geldim geldim.
Burada falan diyor şu anda senin için.
Ben aldım şu an anahtarları ve geliyorum. İnşallah.
Şu ikilik değil üçlük yapsa parkur tadından yenmez bu arada.
Nasıl?
Lav aralıklarını iki değil de üç blok yapsa tadından yenmez. Çok hoş. Ha.
Yani.
Bu temayı çok seviyorum çünkü. Böyle kocaman blok gibi bir şey yapıyor, üstüne lav falan lazer falan koyuyorlar. Eskiden bir aralarda şu Minecraft'ta spiral parkur vardı ya.
Evet.
Ondan sonra Tower of Hell'ler çok popüler olmuştu BSP'de.
O deli gibi spiral parkur falan yapıyorlar. Hatta bazıları bunu sekunduka falan yapıyordu. Hani şu bir saniyede bitirilen parkurlar var ya, level kasan level kastıranlar.
Evet.
Onlar işte. O öyle öyle yapanlar bile çıkmıştı.
Oo.
Öyle bile oluyordu. Onların hepsi, o maplerin hepsi unutuldu şu anda, biliyor musun?
Anladım. Evet ya. Şu an o maplerden eser alamet yok yani. Tamam.
Ben birkaç tanesini biliyorum ama onların da zorluk seviyeleri düşük, o yüzden oynamıyorum.
Evet.
Çünkü zorluk seviyesi düşük olunca az puan XP veriyor.
Anladım. Tamam. Bak sen bitirdin mi?
Bitiremedim çünkü şimdi de bir yere takılıp kaldım.
Valla ben ilk baştayım şu an. Takıldık.
Ben şu anda ikinci kısımda falanım yani ama hala şey yani.
Abi bu ne parkurmuş ya.
Dur bir dakika, acaba kolay yoldan bir şey yapar mıyım?
Aa.
Çünkü bir yerde bir açıklık falan gördüm.
Bu arada kaç parkur oynayacağız?
Ha, bundan sonra bir tane daha oynarız çünkü kayıt çok uzadı.
Tamam. Şu an kaç dakika oldu?
20'ye geldik.
Oha 20 mi?
Evet.
Ne ara oldu ya? Yani ben 10 dakika biliyorum şu an ama vakit geçiyor yani. Hızlı.
Evet, bayağı geçiyor.
Bir 25 dakika olur ya. Bir parkur daha yaparız.
Evet, sıkıntı değil. Ya ben bu gidişle buradan çıkacağım ya. Of. Sinir oldum.
Ben çıkıyorum bu arada. Çıkalım mı?
Çıkalım, ben çıktım bile. Yim- Ben ben resmen kanser oldum bu parkur yapacağım diye.
Ben sinir olacağım yani. <laughs> Birazdan. Sen seç. Çünkü sen iyi seçiyorsun bayağı. <laughs> Ses veriyorum.
Ben seçiyorum.
Tamam.
Şu bu zor gibi duruyor ama yok ya, kalsın bu. Kanapkayı. Kanapkayı.
Kanka bu arada ben senin videolarını çok seviyorum ya. Hep izliyorum.
Evet, o Yandere videosunu izledin değil mi? Alo burada kız yanıyor.
Evet ya izledim. Ama kanka şöyle söyleyeyim, ben Yandere'yi çok sevmiyorum ya ama bir kere izledim.
Hay çek.
Ama izledim yani.
En çektiğim en komik video o bu arada.
Anladım. Anahtar var mı? Yok sanırım.
Yok.
Tamam.
Evet. Yani gerçekten
Ben senin bütün BSP... Bir dakika ne oluyor? Ha. Ben senin BSP videolarını çok sevdim ya. Bu 10 kere izlemişimdir yani. Net.
Among Us. Among Us bir arada deli gibi çekiyordum.
Among Us'ta izlemiyorum ya çok. Bir kere izledim ama hepsini.
Orada bir tane videoda mal gibi yaptı, açtım kozmetik setleyle hava atmıştım.
Abonem yokken.
Başka oyun var mı yani? Çeker misin?
Yani Brawl Stars çekerim. Bir de eğer olur da bilgisayara orijinal Minecraft'ta bir şekilde edinmeyi becerirsem tabii sen de Korsan Launcher'dan da girsen olur. Çünkü ona göre bir sunucu var benim yakınlarımın açtığı şey var. Korsan Launcher'dan da giren bir SMP sunucusu, oraya girersin.
Yani. Bakarız.
Bir de bilgisayar gizlice X-ray hilesi, maden hilesi açarsın.
Ha, olur.
Çaktırmadan. Bütün madenleri, elmasları didik didik edersin. Ona dersin ki bak müzik bir sürü elmas buldum vesaire falan dersin.
<laughs> Evet.
Aslında burada X-ray orada da yasak da ben X-ray'i nasıl çaktırmadan kullanılacağını bildiğim için X-ray'i kullanırken hiç yakalanmıyorum. Çünkü hani Minecraft'ta derinlerde açık mağaralar buluyorsun ya.
Evet.
İşte ben orada maden yapıyorum. Hani yüzeye yakın yerlerde bazen tek tük elmaslar falan çıkıyor ya. Ben direkt sadece onları alıp gidiyorum hani.
Evet.
Moderatör de bakıyor burada iki blok elmas varmış da almış zannediyor.
Anladım.
Yani X'yi öyle kullanıyorum. Ya da kömür bulmak için. Çünkü malum çoğu zaman kömür deri gibi lazım oluyor. Ha, sonunda bitti parkur.
Bitti mi? Bir dakika.
Bitti. Of sonunda.
Aa, benim de son az kaldı ya. Bir dakika. Bir dakika.
Ha, bir tane daha gireriz. Şu an bu girdiğimiz dördüncü olacak.
Tamam gireriz bir dakika. Ben olsun ya olsun, uzun olsun. Güzel olsun. O ben izlerim bu arada bu videoyu da sona kadar.
Evet.
10-15 kere izleyeceğim yani. <laughs> Çünkü BSP videolarını çok seviyorum yani, onu söyleyeyim.
Gişeye girdin. Parkuru bitirdin mi? Davet at davet atacağım.
Az kaldı.
Başka map'e gir.
Tamam bir dakika kaldı.
Son bir map'e girdim.
Ve bitiyor gibi ya, bir dakika. Son yerindeyim, evet. Ve bitirdim kanka.
Okey. Şimdi
Güzel. Oha 1200 XP geldi ya. Güzel.
VIP olsan şimdi şey VIP'le 2200 falan veriyor.
VIP değil tabii. Yani bende VIP'siz bile 800 veriyordu ama 1200 geliyorum. Ya VIP'le daha çok veriyor tabii. Güzel yani. Bu ne?
O kadar o.
Park. Benim sorduğum soruya bak. Bu ne?
O kadar yani. Bizim bir tane kız arkadaşa benim çektiğim Yandere videosunu atmıştım.
Yani.
Ay bana Instagram'da sesli aramalı çok sesli bir şekilde gülmüştü. Hatta o videonun kaydını açıp bana şey demişti. Ya çok gülmüştüm, çok güldüm, osura osura güldüm. Altıma sıçtım gülerken bilmem ne falan yazdı Instagram'dan. O şu Yandere alo akıllılar burada kız yanıyor dediğim video var ya, o işte.
He, anladım.
O da 1980 modun ikinci sürümünde Moeka'nın gizli bir hobisi var. Hatta takıntısı var. Brawl Stars'ta Amber var ya.
Evet.
O da Amber gibi ateş yakmaktan hoşlanıyormuş. Biz de ateşi söndürmek için koyduğu suyun içine benzin koyuyoruz ki döktüğü zaman kız tutuşup yanmaya başlasın. O yüzden öyle yapıyoruz. Sonra kız benzin döküyoruz, yanına geliyoruz. O da direkt şey demeye başlıyor. Aa, bunu kim yaktı, kendisi yakmamış gibi, işte söndüreyim bunu, ne kadar tehlikeli falan diyor. Sonra birden yanmaya başlıyor. Ondan sonra ben de o esnada orada o espri yapıyorum. Çünkü öbürü dans grubu gibi geriye çekilip Meksika dalgası yapıyordu. Yani geriye çekiliyor Michael Jackson hareketleriyle ve aa aman tanrım böyle bir beden mi falan diyor.
Evet.
İngilizce altyazıdan. Ondan sonra ben de şey diyorum. Alo kızlar, bu da kız yandı. Gidin söndürün şunu bari falan dedim.
Hı.
<laughs> Çok komik, çok komik olmuştu. Tabii sonraki videoda ayrı beceriksizlikti.
Evet.
Çünkü Yandere Simulator konuşmayı beceremediğim için şey yapmıştım. Kızın başına kitaplığı yıkmaktansa kızı zehirlemek zorunda kalmıştım. Kızın yemeğine siyanür falan katmıştım. Kız ı olmuştu.
Evet.
O Yandere özellikle Osana'yı şey yapmak çok hoşuma gidiyor ya.
Hı.
Osana'yı duymuşsundur. O bir tane normal modun ilk düşmanı var ya. Uzun pembe saçlı, topuzlu.
Evet.
O işte Osana.
Hı.
Ay, o kız tam bir sinir bizim senpai'yi azarlıyor. Hatta bizim İci salağı var ya.
Evet.
Ona bizim Jacob şey demiş. Biz senpai falan mı demiş, bir şey muhabbet var aralarında.
Hı.
Senpai demiş. Ne hakla Jacob benim salak İci'nin senpai'si olur. Gitsin kendine başka kız bulsun.
Hı.
Aha, ben gene bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet. Son yerde düşüp.
Abi ben ya çok kötü bir yerden düştüm ya. Nasıl oldu? Bir dakika, ben yapmaya çalışacağım, şu an az kaldı sanırım. Şu an yukarıdayım yani. Yukarı yerde.
Evet.
Bir dakika, bitireceğim ya.
Şu anda
Al. Aha, ben de bitirdim.
ben sana SS atacağım. Yani ne kadar kaldığını görsün. Ha, şu an senin gelişini gördüm.
Evet, bitirdim ve 1200 yine verdi ikisi. Bayağı iyi.
İyi ya, iyi iyi. Neyse, kapatıyorum kaydı burada.
Ya
Çünkü video bayağı uzadı.
kanka kaydı kapatak da kasalım mı ya yine level? Sevdim ya.
Aynen, şeyde sana birkaç tane Sekunduka map'i atacağım. 2-3 tane oradan kasarsın.
Tamam.
Neyse.
Senin işin mi var? Gidiyor musun yani? Video kapattıktan.
Ne dedin? Ne gidiyor musun?
Video kapattıktan sonra işin mi var yani? Gidiyor musun?
Ha, gitmiyorum, biraz daha oyunda kalırım.
Ha tamam, ben de kalayım, oynarız ya istersen.
Tamam. Olur ya, bana uyar.
Tamam. Kaydı kapatak istersen.
Tamam, önce bir şuradan şey yapayım.
Tamam.
Arkadaşlar görüşürüz.
Benim kanalı da koyarsın ya, değil mi?
Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için.
Kanka.
Hadi görüşürüz. Bay bay.